Hadi Selin'cim, yatma vaktin geldi. İki gündür geç yatıyorsun. O yüzden bugün erken yatman lazım. Hem yarın gezin var ve okula da gideceksin. Evet anne, yarınki gezi için çok çok heyecanlıyım ama heyecanımı hemen unutup uyurum. Hadi inşallah kızım. İyi geceler kızım. İyi geceler anne. Selin yatıyor mu anne? Evet kızım, Selin yatıyor. Tamam. Selin, iyi geceler sana. İyi geceler abla. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Hmm. Hmm. Of ya, bir türlü uyuyamıyorum. Herhalde heyecanımdan. Yarınki gece için çok heyecanlıyım çünkü. Ama uyumazsam yarınki geceyi kaçırabilirim. Hmm, ne yapsam acaba? Buldum, koyun sayayım, evet. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, dört koyun, doksan altı koyun, doksan, doksan yedi koyun, doksan dokuz koyun, yüz koyun. İnanamıyorum. Yüz tane koyun saydım ama hala uykum gelmedi. Mutfaktan gidip süt içeyim. Annem uyuyamadığım zamanlar bana hep süt veriyordu. Olamaz. Dolapta süt kalmamış. Ama meyve suyu var. Neyse, meyve suyu içeyim, süt kalmamış. Yapacak bir şey yok. Ah, meyve suyumu da içtim. Başka ne yapabilirim? Hem daha uykum bile gelmedi. Buldum. Hemen odama gidip onu yapmalıyım. Ben bunu nasıl düşünemedim? En başından beri zaten kitap okumaktı. Hemen bir kitap seçeyim. Kitabımı seçtiğime göre artık yatağıma oturup okuyabilirim. Hmm. Hmm.
Hmm. Benim uykum mu geliyor? Evet, evet uykum geliyor. Biraz daha okuyayım. Hmm. Ertesi gün. Hmm. Çok güzel uyumuşum. Saat kaç acaba? Saat on. Hmm, tamam. Ne? On mu? Ya anne! Kızım saat on. Uyanamamışız baksana. Anne öğretmenimi ara ne olur, ben geziye gitmek istiyorum. Tamam kızım arayayım. Alo. Merhaba Lale Hanım, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Ben Selin'in annesiyim. Evet, uyanamadık. Servisten yol çıktı mı? Ha tamam, iyi o zaman ben hemen Selin'i getiriyorum. Görüşürüz. Hazırlan kızım, hemen gidelim okula. Servisler daha yol çıkmamış. Bir sonraki ders yol çıkıyormuş. Ne, gerçekten mi? Anne hemen hazırlanıyorum o zaman.